Merhaba kıymetli yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ateş elementi değişken niteliğindeki kıymetli burçları. Arkadaşlar kanalımız eğitim kanalıdır. Kendimizi geliştirdiğimiz ve eğitim niteliğindeki bilgiler aktardığımız bir kanaldır. Eğer tarot maksadıyla geldiyseniz lütfen başka kanallara geçiş yapın. Çünkü burada tamamen eğitim amaçlı, kendini dönüştürmek isteyen uyanış ve farkındalığıyla alakalı gerçeklerle yola devam ediyoruz. Tamam mı? Beklentilerden ziyade kendimizi nasıl dönüştürebiliriz? Bu konuyla alakalı bilgiler aktarıyoruz. Tamam mı? Çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür Allah'ın izniyle. Bakalım kıymetli yaylar. Yeni gelen arkadaşlarımız, bu arada açılımlarımız kollektif açılımlardır. Oynatma listeleri içinde, ateş elementleri içinde part birden part ona kadar ve uyanış part bir ve part beşe kadar dinlerseniz eğer sizin için sağlıklı olacaktır dedikten sonra yaylar ne durumda? İmparator, değnek ikilisi ve D U. <laughs> Yaylar şu an top noktada. Zirvedeler arkadaşlar. Kavuşan yay burcu arkadaşlarım olmuş. Sevdikleriyle ya da işte tam olarak sevdikleriyle olmasa bile. Yani şöyle bir şey. Şimdi uyanmış grup arkadaşlarım için yapacağım önce yorumumu. Ee, içerideki eril ve dişil dengesini sağlamış ve kendini bir bütün hale getirmiş. Bu bir. Uyanmış grup arkadaşlarım, tebrik ediyorum sizleri. Hali hazırda e, yola devam eden arkadaşlarım var. E, kendisi için bir karar vermeye çalışan, ikilik durumunda yaşayan, e, kendi gücünü kendisine toplamaya çalışan yay burçları var ve ekstra gerçekten maddi manevi güce gelmiş imparator kartıyla kadın erkek fark etmez. Dört elementin dördünde bir araya kendine toplamış. Artık işte muazzam bir güç sahibi. Ateş elementi de zaten sizsiniz. Krallar, imparatorlar falan çıktı yani. Yaylarda. Bir güç sahibi olan yaylar var. Gerçekten e, yedi yönde yemediği arkasında. Ama yaylarda bir ikilik durumu var. Nerede var biliyor musunuz arkadaşlar? Sevgi konusunda, kavuşma konusunda. Birleşen arkadaşlarım var. Öncelikle bakın üst bilinç yorumu yapacağım. İçerideki eril ve dişil, sevgi ve zihin dengesini sağlayabilen arkadaşlarım muazzam bir potansiyel yükselmiş. Farkındalığı açık olan arkadaşlarım selam olsun arkadaşlar. Hali hazırda yolda yürüyen, e, egomanya çalıştıran arkadaşlarım da var. Ben güçlüyüm diyen arkadaşlarım var. Yani bunu egoizma olarak çalıştırıyorsanız biraz sıkıntılıdır. Ama burada gerçekten güce gelmiş yaylar var. Evlenmiş olan yaylar var ya da işte bir proje peşindeyse o projeyi gerçekleştirmiş, maddi manevi bolluk bereket içerisinde geçen yaylar var. Ee, ekstra Ee, sultan olmuş yani. Sultan olmuş. Ekstra hali hazırda güce gelmeye çalışan ve aşk konusunda ikilik yaşayan ve bir karar vermesi gereken kavuşmakla alakalı, bakın ortadaki karta, sevdiği insanla ya da e, yani şimdi kolektif ayrılıyor tabii, kolektif açılım olduğu için, sevdiği insanla kavuşmak isteyen, artık gücümü elime aldım. Ee, özellikle erkeklerde var sanki bu. Artık gücümü elime aldım. Ee, ben bir kralım, özgüvenim yerime geldi. Ee, çünkü istediğim işleri yapabiliyorum. Ee, artık sevdiğime gidebilirim. Bu kararı verebilirim. O artık beni seviyor mu? Artık beni ister mi? Ya da şöyle bir bilinçaltı kalıbınız var. Özellikle erkeklerde e, sanki yani benim gücüm yerinde olsun, ben onun yanına layık olmalıyım. Bakın bilinçaltınızda aslında sıkıntılı karmalarında olduğundan bahseder. Yani güç savaşına girdiğinizin, yani karşıdaki kadının ee, bir tık üstünde, yani onun yetebilme istemeniz. Bakın bu çok güzel bir şey bir yandan ama içeride özgüven eksikliğini de verir. Bunları tam olarak şifalandırdığınıza emin olun kıymetli yay erkekleri. Kadın arkadaşlarımız aktif eril enerji çalıştırıyorsunuz, güce gelmeye çalışıyorsunuz ya da gelmişsiniz. İçeride gerçekten bir sultanlık potansiyeli var. Her şey benim dercesine. Kibriya çalıştırmamaya özen gösterin rica ediyorum. İçerideki eril dişil dengesini sağlayan üst bilinç arkadaşlarım, tebrik ediyorum. Yaşayan arkadaşlarım varsa üç üst bilinç farkındalığını, içerideki Ee, sevgi ve zihin dengesi, uyanışı yaşayan arkadaşlarım lütfen aşağıya yazsınlar. Diğer arkadaşlarımız feyz alsın bundan. E, çünkü içeride gerçekten dört elementin dördünü de yönetebilen, ateş elementi güzel bir şekilde kullanan ve e, kendi içindeki sevgiyi, barışı, özgüven, özsaygı ve öz sevgiyi iyileştiren e, yay burcu arkadaşlarımız mevcut. Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir sürü yorum yaptım. Kolektif ayrıldı. Burada korkan, güce gelen, gelmek isteyen arkadaşlarım da var ama önce içeride birleşmen gerekiyor. Senin önce içeride birleşmen gerekiyor dediler. Bakalım yaylar ne yapmanız gerekiyor? Para kraliçesi, İmparatoriçe, evet anne karmanız var. Ve değnek kralı gene. Şimdi anne ve baba karmaları. Öncelikli olarak bilgiyi şu şekilde aktaracağım. Anne karması. Eee... Baya baya anne karması ya da hayatınızda e, bir dişi enerji varsa ya da bir işte e, eril enerji, anne ya da baba karmaları, travmatik durumları, anne karnı travmatik durumlarıyla alakalı araştırmalar yapmanız gerektiği ve bu konuyla alakalı iyileşmeye çabalamanız gerektiği ya da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Eski travmatik durumlarınızdan artık vazgeçip imparatora imparatoriçe geldi. Bakın.
Erilim eril gibi, dişilim dişil gibi. Benim ee, Allah yar ve yardımcımdır. Ben kendimi ona yönelttim. O bana yolumu gösterecektir inşallah diyerek yola devam etmeniz lazım. İmparatoriçe olan, ee, özellikle anne olmuş ya da baba olan yay burcu arkadaşlarım varsa gücünüzü kötüye kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok önemli. Yani e, özellikle şunu söyleyebilirsiniz. Allah'ım kendi nefsime tapmaktan sana sığınıyorum. Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum. Bana vermiş olduğun e, nimetleri güzel bir şekilde, razı olacağım bir şekilde kullanmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Değnek kralı ile birlikte ateş elementiniz ve toprak elementiniz maddi manevi bolluk içerisinde olan bir enerjinizden bahsediyor. Korkularınız anne karnı travmatik durumlarınızdan geliyor. Artık kendinizi sevmeyi öğrenmeniz gerekecek kıymetli yaylar. Kendinizi severseniz aslında ne kadar bolluk, bereket ve şans içerisinde olduğunuzu görmeniz lazım. Yani bunu kendinize de göstermeye çalışıyorsunuz. Böyle de bir inancınız var. Devam edin zaten arkadaşlar. Zaten şanslısınız. Bol bol şükür enerjisinde kalmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sevgi enerjinizin de şifalanması gerekiyor. Kendi içinizde kendinize sevgiyi verirseniz eğer o gücünüze, eril enerjinize bir de dişi enerjiniz katıldığı zaman muazzam bir birliktelikten bahsediyor. Kendi içinizdeki uyumdan, doyumdan bahsediyor. Böylelikle de ne olur? Hayatınızda engel gördüğünüz, sıkıntı gördüğünüz, sıkıntı teş- teşkil eden her şeyin yavaş yavaş Allah'ın izniyle açıldığını görürsünüz. Çünkü değnek kralı bir an önce harekete geçmesi lazım bunlar için dedi. Kıymetli yaylara son olarak başka ne yapmamız gerekiyor? Emek vermesi gerekiyor. Uzaklaşmak için ektiklerini biçmek istiyor çünkü dedi. Hmm. <clears throat> Arkadaşlar, e, bırakmanız gereken acı da olsa, bakın kupa sekizlisi kartın ortasında kendi dönüşümünüz ve kendi hayatınız için bırakmanız gereken bir şey var ve beklediğiniz bir şey var bununla alakalı. Bundan bahseder. Emek vereceğim ama ya da emek verdiği yeri bırakmak zorunda kalan. Yani şöyle diyorsunuz, ben sizin içinizi okuyorum açıkçası. Yani hissettiğim şey şu, çok emek verdim ama bırakmam gerekecek. Biraz daha dayanıyorum bırakmamak için ki önümüzü hazırlayayım. Artık bu durum ya da duygu, düşünce her neyse siz biliyorsunuz. Neyi bırakmanız gerekecek? Acı da olsa bir şeyleri terk etmek. Ayrıca bu arada nefis terbiyesinde eski alışkan olduğunuz davranış şekillerini bırakmak da bu kadar acı verir arkadaşlar. İlle kişiyi bırak ya da yurdunu bırak gibisinden bir kavram vermez bu. Her türlü artık neyi düşünüyorsanız ona göre alın.
Yani emek verdiğiniz şeyleri bırakmak. Çünkü asıl dileğinize doğru yola çıkmaktan bahseder. Nedir asıl dileğimiz? Her zaman kendimiz olalım arkadaşlar. Kendimizi bulma olsun yani. Kendimizi bulmak, Allah'ımızı bulmak. Bize ne anlattı? Dünyaya neden geldik? Bunlar için araştırma yapmamız gerekiyor. Para yedilisi beklediğiniz şeyler var. Daha minnacık kalmışsınız. Bir yeri terk etmek istiyor sanki yaylar ya da bir düşünceyi, bir duyguyu. Bilmiyorum. Bunu yapmak için daha zaman var diyorlar kendileri. Zaten sanki bilgiler size gelmiş gibi arkadaşlar. Sadece size tavsiyem şu olabilir. Ee, aşırı melankoliden uzak durun. Yani kendinize zarar verecek bir melankoliden uzak durun. Bu da melankoli durumunuz da nereden geliyor? Anne karnı travmatik durumlardan geliyor. Lütfen kendinize şu sevgiyi verin ve şanslı olduğunuza inanın. Size verebileceğim tavsiyeler bu kadar gibi gözüküyor şimdilik. Evet, dedi ki evet bitişler var. Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Artık zihin sustu yaylarda. Yani susması lazım. Tamam mı? Zihnin susması lazım. Yeni bir hale, yeni bir sana, ruhunun götürdüğü yerden bahseder. Çünkü artık yaylar e, nerede olması gerekiyorsa, hangi duygu, durum, düşünce, mekanda olması gerekiyorsa oraya doğru yönelmek istiyor. Ama dedi ki benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Evet, hala savaş ve mücadele ettiğinden bahseder. Yaylar biraz rahatlayın arkadaşlar. Çünkü imparator ve imparatoriçe kartı geldi. Terör estiriyorsan bırak terör estirmeyi. Rica ediyorum senden. Lütfen. Bakın bunlar sizin canınızı yakar. Sabit, hoş bir enerjiye geçmeniz lazım. Frekans değerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Dedi ki bahçeyi emsali görülmemiş. Kendi değerine gelmen lazım. Şu değerinin kıymetini bilmeniz lazım. Arkadaşlar para kazanan arkadaşlarım ya da istediklerinin olduğunu yaşayan arkadaşlarım varsa, yani bunların hiçbiri bir şey etmiyormuş, benim sevdiğim insan yanımda olmadığı sürece gibisinden yorum yapanlar da var. Hemen toplan ve kendine gel. Ondan sonra e, bir grup arkadaşlarım bırakmak istiyorsa bazı şeyleri bu konuyla alakalı e, şanssız olduğunu, maddesel şanssız olduğunu düşünüyorlarsa bakın dinarların sultan dedi ki bahçeyi emsali görülmemiş. Bolluk bereket içindesiniz. Bunları zaten önce frekansınız. Kendinizi iyileştirmeden bir karar vermeyin lütfen. Rica ediyorum sizden. Önce kendinizi dönüştürün arkadaşlar. Netleşin, kendinizi dönüştürün, inanca geçin. Ondan sonra ya Allah deyip yolunuza devam edebilirsiniz. Tamam mı kıymetli yaylar? Size akan bilgiler bu şekildeydi. Ayrıca kibriyasına bürünen yaylar vardıysa sultanlık kısmında kibriyasına bürünüyorduysa lütfen kendinize gelin. Kendi nefsinize zulmetmekten Allah'a sığının. Bu şekilde dua geldi ve kıymet bilmeyi dileyin arkadaşlar. Tamam mı?
Evet sevgili yaylar, açılımınız bu kadardı yoldaşlarım. Arkadaşlar biraz sıkışmışız gibi gözüküyor. Ha bir yandan o kadar güzel gidiyor ki bazı şeyler. Ama bir yandan da ee, yine sevgiyle alakalı, anne karma travmatik durumlarla alakalı kavuşmak istediği, önce içeride kavuşacaksın. Önce kendinle tam ve bir bütün olman gerekecek. Tamam mı kıymetli yoldaşım? Bakın bu çok önemli. Kendinize gelin arkadaşlar. Şifa olsun yoldaşlarım. Evet sevgili yaylar, arkadaşlar Instagram'da sürekli canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın takibi, düzenli olarak katılma e, gerçekten e, önemli. E, canlı yayınların takibine gelin arkadaşlar. Çünkü düzenli bir şekilde katılan arkadaşlarımızla güzel verimler alıyoruz. Ee, ekstra birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız ki o zaman çok net çıkıyor, dolu dolu seanslarımız var. Benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz kıymetli yoldaşlarım. Şifa olsun kıymetli yaylar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.